Size merhaba. Birazdan sushi yemeye gideceğiz. Söyleyemiyorum bile. Sushi. Şimdi hazırlanmaya gidiyorum. Kızlar hazırlanıyorlar. Kızlar. Nursimacığım haftada en az iki gün gidiyormuş.
Hello.
Çok methetti. Biz de gidip göreceğiz bugün. Bye.
Düşürüyormuşum.
Hmm. Nasıl kızlar tadı? Mest olmuşlar. <laughs> Evet, siparişlerimiz geldi.
Size getireyim. Önlük yapmak isterseniz.
Ben yiyemiyorum yine ya.
Siparişler geldi. Kızların sushi ile imtihanı.
Bu nasıl yapacak?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, tavuk çok güzel.
Hmm.
İnşallah düşürmeden yiyeceğim.
Efsane bir şey bu.
Şimdi yemeği deneyeceğim. Böyle mi tutuyoruz? Bunu bilen bana bir anlatsın. Tuttum. Ve ve hmm.
Ben zorlanıyorum.
Ben yaşarken
Şimdi <laughs> çıtır tavuğu yemeği deneyeceğim.
Ben de kendi dünyamda yaşıyorum.
Çok güzel olduğu söyleniyor.
saçını biraz arkaya atsana.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, bunları yayınlayacak mısın?
Hı hı. <laughs> Hmm, bu da çok güzel ama. Şimdi noodle yemeği deneyeceğim.
Bence onu
Bu daha zor olacak.
tutayım mı? Tutayım mı?
Yapmaya çalışacağım. Hmm. Yemesi zor ama tadı güzel.
Ama bir karar vermem lazım.
Yemeğim bitti. Kızlar.
Ama farklı bir çay var ama.
Ama o son acı biberi yemeyecektim.
Acımsı bir şey var.
Ağzım yanıyor şu an.
Acımsı bir şey var.
Sıra yeşil çayda.
Biberiye mi?
Evet, yemeğimizi yedik.
Daha çektirmiyoruz. Niye poz veriyorsun?
<laughs> Aynen. Yemeğimizi yedik. Gayet güzeldi. Nursicim dediğin kadar varmış. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Rica ederim bebeğim.
Bay bay.